Little Angel.
Süper! Mola zamanı.
Aa,
Ah! Ay, ay, yandım.
ay. Ay.
Dikkat et. Termodan yardım isteyelim. Soğuk mu sıcak mı bize söyler. Soğuksa maviye dönüyor. Sıcaksa da...
Kırmızı.
Of, çok sıcak. Çok çok sıcak. Yani olmaz. Oturulmaz. Sandalye sıcak. Çok çok sıcak. Yani olmaz. Gölgeye gidelim.
Evet.
Sandalyeler güneşte kalmış. Bak, termo diyor ki burası
Soğuk. Pizza zamanı. Evet.
Pizza sıcak, fırından çıktı. Yani olmaz, yiyemeyiz. Pizza sıcak, çok çok sıcak. O zaman biraz bekleyeceğiz.
Soğudu.
Pizzanın soğumasını beklememiz lazım.
Nam nam.
Aa, tatlım banyo yapman lazım. Banyo sıcak, çok çok sıcak. Yani olmaz, giremeyiz. Banyo sıcak, çok çok sıcak. Yani olmaz, bekleyelim.
Soğudu.
Evet, termo diyor ki artık girebiliriz.
Evet.
Yer çok soğuk. O da çok soğuk. Biraz bekle. Isınalım yine. Yer çok soğuk. Çok çok soğuk. Ama beklersek ısınacağız.
Şimdi ısındın ve rahatladın mı?
Evet anne, termo da ısındı.
Kurabiyeler pişti galiba.
Fırın sıcak, tepsilerde, yani olmaz, dokunulmaz. Kurabiye sıcak, çok çok sıcak, yani olmaz.
Bekliyoruz. Evet.
Kurabiyeler hazır.
Evet.
Ama bekleyin çocuklar. Çünkü hala
sıcaklar.
Aynen öyle. Biraz dondurma soğutur bence.
Sağ ol baba.
Termo da serinledi.
Emziğim? Emziğim nerede, emziğim nerede? Şimdi buradaydı, yok hiçbir yerde. Halının altı, çekmecenin içi. Ah bir bulabilsem nereye gitti? Merhaba küçük kardeşim, ne arıyorsun? Emziğimi. Anladım. Yatak odana baktın mı? Evet. O zaman bir de mutfağa bakalım. Can'ın emziğini arıyoruz, kaybolmuş. Nerede acaba Can, çok çok üzülmüş. Dolaplara bak, çekmecelere de, aşağıya da bak, düşmüş mü yere?
Hey, ne arıyorsunuz böyle?
Can'ın emziğini arıyoruz.
Emzik mi? Bence oyun odasına da bakalım. Oo, dağınıklığa
Ararken toplayabiliriz.
Evet evet hadi. Birlikte arıyoruz Can'ın emziğini. Bu dağınıklıkta bulamayız şimdi. Toplayalım önce bütün oyuncakları, bebekleri ve oyuncak arabaları.
Hey çocuklar, ne arıyorsunuz böyle?
Merhaba baba, Can'ın emziğini arıyoruz.
Evet baba, kaybolmuş ve bulamıyoruz. Emzik yok.
Bir de oturma odasına bakalım. Hadi. Birlikte bakalım burada mı acaba? Koltuğun altına ve kitaplığa. Haydi arayalım halıda ve masada. Burada mıymış yoksa kitapların arasında?
Hey, orada ne arıyorsunuz öyle?
Selam tatlım, Can'ın emziğini arıyoruz.
Garajı da arayalım mı?
Emzik garajda.
Hadi gidelim.
Birlikte bakalım burada mı acaba? Belki olabilir bu kutularda. Yeşilde, sarıda, belki kırmızıda. Hepsine bakalım burada mı acaba? Belli ki burada da değil.
Ama bütün evi aradık.
Çok ilginç. Nereye kayboldu ki?
Aslında bahçeyi aramadık daha. Bahçe, bahçe.
Haklısın Duru. Hadi gidelim.
Birlikte bakalım burada mı acaba? Düşürdü mü Can sen oynarken yoksa? Burada bir delik var, bir tane de orada. Bingo gömmüş, onu bulduk sonunda. Uçak mı hocam?
Bütün parçaları bulmuşsun.
Hadi millet, havuz hazır.
Dur bakalım Can. Havuzda yüzmeden önce güneş kremi sürsene. Güneş çok sıcak ve yakıcıdır.
Hayır, istemiyorum.
Ben de çok seviyorum, sürünce yanmıyorum. Yüzüme de sürüyorum.
Tamam, istiyorum.
Şapkanı da al yanına, korusun başını da. Şapkasız güneşe çıkılmaz.
Hayır, istemiyorum.
Şapka eğlencelidir, bizi serinletir.
Hem de çok çok renklidir.
Tamam, istiyorum.
Oley, biz şapka takımıyız.
Eğer yüzmek istiyorsak güvende olmalıyız. Kolluklarımızı takmalıyız.
Hayır, istemiyorum.
Bingo bile takıyor, öyle yüzüyor. Kolluklarını kullan.
Tamam, istiyorum.
Ne güzel bir deniz yatağı, biz de yatalım mı? Birlikte eğlenebiliriz.
Hayır, istemiyorum.
O büyük bir yatak Can, hepinize yeter. Paylaşmalıdır kardeşler.
Tamam, istiyorum.
Anne hadi gel atlayalım, trambolinde zıplayalım. Denersen çok seveceksin.
Hayır istemiyorum.
Hadi anne korkma, yapabilirsin. Zıpla atla su sıçrat.
Tamam istiyorum.
Hadi anne atla.
Wow, anne bravo.
Güneş artık gidiyor, hava serinliyor. Çıkıp da kurulanalım.
Hayır istemiyorum.
Eğlence bitmedi ki, bir sürü oyun var. Üzülme sen bu kadar.
Tamam istiyorum.
Evet.
Olamaz. Balonum.
Endişelenme, baban alıp gelecek şimdi.
Eğer düşer de uf olursan sana ilk yardım yapacağım. Tekrar gülümsemen için yardım edeceğim ki yaran geçsin.
Aha.
Bakalım burada neler varmış. Teşekkür ederim Can. İşte yeni gibi oldu.
Çok daha iyi.
<laughs>
Sen mutfaktan gelirken aşağıya bakmazsan, eğer dışarıda uf olursan, yardım edeceğim ki yaran geçsin.
Babacığım, iyi misin?
Geçecek, geçecek.
Biraz krem sürelim. Saralım. Tamam.
Sen bahçede oynarken çok dikkat etmelisin. Eğer kafana top yersen, yardım edeceğim ki yaran geçsin.
Ambulans geliyor baba. Al bakalım Can. Bunu annene ver.
Gel bakalım. Bu daha iyi hissettirecek.
Legolarınla oynarken onları yerde unutma. Eğer düşer de uf olursan,
Babacığım, iyi misin?
yardım edeceğim ki yaran geçsin.
Kurtarma timi.
Babam iyi olacak.
Getir tatlım.
Eğer eşyaları toplamazsan, üstüne basıp düşersin. Eğer düşer de uf olursan, yardım edeceğim ki yaran geçsin.
Oo, özür dilerim baba.
Babacığım, geliyoruz.
Endişelenme hayatım, birlikte halledeceğiz.
Banyodayken yer ıslanırsa, adımına dikkat et. Kayarsın ve de düşersin. Yardım edeceğim ki yaran geçsin.
Aa tatlım.
Sakın endişelenme baba, bakacağız biz sana. Kendini hissetmen için bütün gün duracağız yanında.
Toplanalım, eğlenelim. Her gün futbol oynayalım. Topu tekmele, uzağa fırlat. Haydi küçük Golü at.
Kullanmalısın ayağını, ayağını, ayağını. Kullanmalısın ayağını.
Futbol çok heyecanlı.
Yapabilirsin bebekcan.
Hayır, hayır, hayır.
Ayağını kullan.
Hayır, hayır, hayır. Yapamam.
Hadi diğer aşamaya geçelim. Takım çalışması.
Toplanalım, eğlenelim. Her gün futbol oynayalım. Topu tekmele, uzağa fırlat. Haydi küçük Can golü at.
Olamaz. Evet.
Öğrenmelisin birlikte
Takım çalışmasını.
Fırla topu ileriye.
Dikkat et sakın düşme.
Yapabilirsin bebekcan.
Hayır, hayır, hayır.
Takım çalışması.
Hayır, hayır, hayır. Çok sert.
Önemli bir antrenman aşamamız daha var. Hadi gol atmayı öğrenelim.
Toplanalım, eğlenelim. Her gün futbol oynayalım. Topu tekmele, uzağa fırlat. Haydi küçük Can golü at.
Gol atabilmek için
Şut, şut çekmelisin.
kaleye nişan alıp
Topu tekmelemelisin.
Yapabilirsin bebekcan.
Hayır, hayır, hayır. Şut Hayır, hayır, hayır.
Ve gol.
Yapamam.
Sorun değil Can. Unutmamamız gereken bir şey daha var. Antrenman yapmak gelişmemizi sağlar.
Toplanalım, eğlenelim. Her gün futbol oynayalım. Topu tekmele, uzağa fırlat. Haydi küçük Can golü at.
Sakın pes etme sen Can. Eğer her gün oynarsan, futbol idmanı yaparsan,
Bir gün öğreneceksin Can.
Anlaştık mı bebek Can?
Evet, evet, evet.
Başardın Can.
Evet, evet, evet. Toplanalım, eğlenelim. Her gün futbol oynayalım. Topu tekmele, uzağa fırlat. Haydi bakalım golü at.
Aferin bebekcan.
Çok iyi vuruştu Can. Futbol için hazır mısın?
Evet, evet,
Pekala Can, bugün arkadaşların ve öğretmeninle çok eğleneceksiniz.
Merhaba Can. Bugün nasılsın bakalım?
Oyuncak arabayı istiyorum. Sen de istiyorsun biliyorum. Öğretmenimiz hep paylaş der. İki tane varsa birini ver.
Çocuklar, yeni boyalarımız var. Bir kağıt alabilirsiniz ve istediğinizi çizebilirsiniz.
Oyun oynamakla meşguldüm. Hızlı koşuyordum ve düştüm. Öğretmenimiz hep yardım eder. Yaramızı sarar, iyi eder.
Hadi çocuklar, bahçeye çıkıp oynayalım. Bak, çiçekler. Buraya gelin çocuklar, size bir şey göstereceğim.
Hayvanlara bak çok güzeller. Okullarda öğretti öğretmenler. Okulda öğrenmek çok zevkli. Oyunlarla öğreniriz yeni şeyleri.
Hadi oyun hamurlarıyla oynayalım. Çok renkliler.
Dikkat etmeliyiz oynarken. Eğlenmek çok güzel güvendeyken. Öğretmenimiz bizi koruyor ve de kuralları öğretiyor.
Pekala çocuklar, şimdi temizlik zamanı. Hadi bakalım, bir hikaye okuyalım.
Anaokulunda oyun oynarız. Yapacak çok şey var, sıkılmayız. Öğretmenimizi çok seviyoruz. Ona çok teşekkür ediyoruz.
Ve hikayemiz bitti. Ne oldu bakalım? Ne saklıyorsunuz orada?
<laughs> Oo, çok güzeller. Teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum.
Trenin tekerleri dönüyor, dönüyor, dönüyor. Trenin tekerleri dönüyor yol boyunca. Çuf çuf, herkes binsin.
Trenin tekerleri dönüyor, dönüyor, dönüyor. Trenin tekerleri dönüyor yol boyunca.
Tekerleri dönüyor, click click click, click click click, click click. Tekerleri dönüyor, click click click, yol boyunca.
Makinist de sürer çak çak çak, çak çak çak, çak çak çak. Makinist de sürer çak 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 yol boyunca.
Artık herkes binsin vagona, vagona, vagona. Artık herkes binsin vagona yol boyunca. Herkes binsin. Düdüğü de çalıyor çuf çuf çuf, çuf çuf çuf, çuf çuf çuf. Düdüğü de çalıyor çuf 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 yol boyunca. Çuf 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 çuf.
Oo, bir tren.
Yolcular sallanıyor sağ sola, sağ sola, sağ sola. Yolcular sallanıyor sağ sola yol boyunca. Can için yeni bir oyuncak, oyuncak, oyuncak. Can için yeni bir oyuncak. Çuf çuf tren.